Yani Ersin'lik bir durum yok gibiydi yani. Bir şey diyemem o yüzden.
on üzerinden kaç verirsin?
Yani yedi falan.
yedi.
Ersin'in yapabileceği bir şey yoktu yani.
Svensson.
Svensson zayıf kanka ya. Zayıf bir adam yani.
Puan dört, üç, beş,
dört.
dört. Ee, Emirhan Topçu. Stopere geçeyim.
Dün sahada öyle biri mi vardı?
altı.
Vardı.
altı falan.
İyi oynadı ya.
beş, altı. bir iki pozisyonu var.
Felix Uduokhai.
yedi diyelim ona da.
Ee, Masuaku senin adam.
sekiz. sekiz buçuk falan.
sekiz, sekiz buçuk.
Ya Masuaku maçı biraz istedi yani. Onu gösterdi en azından.
<laughs> Tamam. Ee, en bombası Ndour.
iki. Ya bu dünkü bak dur dur. Dünkü maç o kadar iki değildi Ndour. Hani dört beş falandı bu arada. Ama genel olarak ben Ndour istemiyorum takımda.
Gedson.
Yani kalitesinden dolayı yine altı vereceğim ama Gedson bu maçta beklentim yüksekti yani yedi falan.
Yunus ama nasıldı abi, belini kırdı.
altı veriyorsun ama değil mi?
Evet.
Yanlış anlamadım. Tamam. Joe Mario.
Sürekli böyle yapıyor Joe Mario. Böyle yapıyor. Joe Mario puanım üç.
Bu sene oylamayalım bence ya Joe Mario'yu.
<chuckles> Semih peki. Asıl merak ettiğim Semih Kılıçsoy.
beş.
Rafa.
altı.
Immobile.
Sağda yoktu baba Immobile. üç.
Yani stoperlere fazla verdim bence. Onun dışında Masuaku'ya uçtun. sekiz buçuk ne amına koyayım? Maç kazandınız.
Masuaku yok.
Dostum, Çağrı Ergün'ün matematik öğretmeni olmak istiyorsan abone ol.
Masuaku çok iyiydi abi. Ben de
Oğlum
Tamam da sekiz buçuk.
çok övdüm yani adamı.
sekiz buçuk çok ya.
Tek başına oynadı.
ya bir, bir Masuaku vardı, top ona geldim. İstediğini hissettiğim bir Masuaku gördüm ben sahada. Başka bir şey görmedim yani. Biz
Evet.
Immo-, Immobile üç ama.
ya bir şey yapamadı ki Immobile.
Yani hiç yapamadı evet.
Yani bir şey yapmadı ki ya da yani.
Semih'e kaç vermiştim? beş mi?
Semih'e beş verdim de kanka. Semih'i bir yani sorumlu tutamıyorum, anladın mı? Burada bir şey diyemiyorum Semih'e yani.
Semih bence fena değildi de çok top ezdi ama.
Yok ya ben
Çok
Geçti geçti de.
Abi bak ben ileride top ezsin istiyorum zaten takımdaki oyuncular.
top ezdi ya çok.
Ona bir lafım yok. Dikine oynayan adam topa ezme hakkı var benim futbolumda. Kaleye dikine gitsin, topu ezsin, problem değil. Ama ceza sahasına yakın yapılsın bu işler. Çünkü geçerse gol atacak. O onu biliyoruz yani. Ya Semih dün çok iyi oynadı demiyorum ki ben zaten. Ama adama forma verme, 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 verme. Gel Galatasaray maçında forma ver. Adam tabii ki gol atmaya yönelik düşünecek ya da ve bireysel oynamak isteyecek yani.
Yok, hata da yapacak o belli yani.
Hata da yapacak yani.
Ben katılıyorum ona.
Ne yapacaksın şimdi?
Katılıyorum bu arada yani.
Ben de futbolcu olsam tabii canım dokuz numarayım ben Beşiktaş'ta.
Bu buraya kadar ilk on bir oynamamış.
Bu, bunca maç
Kim vardı onun yerine oynayacak?
Normalde Rashica oynuyor ya. Rashica sakat.
orada Muçi oynuyor normalde. Muçi ile başladı yani hep. Ya ama ben Beşiktaşlı olarak genel olarak takım performansından memnun değilim. Öyle bir kişiye yüklediğim bir sorun yok yani. Top ezdi ne demek? Topun üstüne basıyor işte sürekli. <laughs> Bir de Semih yani sol açık değil de bir forvet, iki forvet oynasaydık da Semih'i ileride görseydik mesela, anladın mı?
Ben sol kanatta iyi olmadığını düşünüyorum zaten ya. For, forvet, santrafor oynarken daha iyiydi o çocuk.
Sertaç yeter be kardeşim beş T L göndermiş. Abi aklıma bir content geldi. beş T L'yi sana mı söyleyeyim yoksa Acun abiye mi satayım? Ee, kanka sen söyle, bize söyle, beş liraya söyle. Satın alıyorum yirmi lira.
Çok verdin.
Nizamettin Bit beş liraya çağır. Mami ile Hasan'a desene benim mana açmadığına göre önümüzdeki yayın Tayland'a gidip Ladyboy'larla bir gece geçireceğini. Sen niye banlandın ya? Geçen yayın yazıyordun çete. Can doğum günün kutlu olsun canım. Mutlu yıllar.
Abi o boyla santrafor oynayamaz diye bir şey yok ya. Ona yakın boyda bir ton iyi santrafor var.
Ben dostum Arda kar ha, Arda kardeşler.
He, geldik mi konuya?
Arda kardeşler, kaleci Erce kardeşlerin abisiymiş.
Oraya geldik mi?
Erce hangi takımdaysa o takımın maçını Arda kardeşler hakem olarak atanıyormuş. Bu da böyle bir bilgi. Abi bu Arda kardeşler geçen kimin maçıydı ya?
Atanamıyor.
Fenerbahçe'nin maçı mıydı?
Fener Galatasaray derbisi işte Djiku'nun atıldı.
Orada da vardı değil mi bu?
Evet.
Ulan o kadar tepki almamış mıydı o maçta? Ben mi yanlış mı hatırlıyorum?
Tabii canım hatalı attı Djiku'yu bayağı şey yaptı.
Niye hala kanka bu hakem olarak veriyorlar hakem?
Bayağı kötü bir hakem bu arada ya. Yani bu arada bak derbiden bağımsız. Yani spor medyası da çok haşlıyor adamı. Kötü bir hakem yani. İyi niyet kötü niyeti de söylemiyorum burada. Kötü.
Ya şöyle bir şey var abi. Galatasaraylılara laf etmiyorum ki. Galatasaray'ın da penaltısını vermemiş adam sonuçta. Ama bizim de kırmızı kart pozisyonunu vermemiş yani.
Öyle öyle canım, kötü hakem ya.
Genel olarak kötü yönetmiş yani maçı. Çal gördüğünü çal abi. Sana ne amına koyayım kim önde kim geride.
Hakem zaten o penaltı pozisyonu ve Beşiktaş'a verilmede, verilmeyen bir faul var penaltıdan sonra.
Ben Galatasaraylı olsam yine Galatasaraylı olsam ben yine aynı şeyi söylerdim.
Sarı kart.
Yine derdim hakem kötü derdim yani Galatasaraylı da olsam Beşiktaşlı da olsam.
Evet evet hakem maçı kaybetti ya. onuncu dakikada.
Israrla bu adam niye veriliyor yani? Ben onu anlamadım.
Uzun süre dinlendirilecekmiş. Öyle bir şey okudum bugün.
Derdin abi.
Nasıl yani?
Ya kanka niye demeyeyim abi? İki taraf, iki takım da mesela hakemi eleştiriyor mesela şu anda. Galatasaraylı adama sordum, o da diyor ki bizim de penaltıyı vermedi diyor. Yani o maçın dinamiği ve kimyasıyla biraz oynama işi oluyor yani ister istemez o zaman da. Dobi. Dobi de Beşiktaşlı oldu dün. Şer Endurcuyum abi diyor. Bak gel tipe bak. Endur diyor benim diyor. Bu Masuaku'yu çok seviyor bu. Endur diyor ben diyor. İki, Joao Mario diyor bizim takımda iki diyor. Bizim takımda diyor Joao Mario. Bir de Osimhen'e küfür etti bu. <laughs> Bu Osimhen'e küfür etti dün maç izlerken. Ya dedi senin oynayacağın topu sikim nasıl oyun oynuyorsun sen dedi bu.
Dostum, Çağrı Ergün'ün koltuğu olmak istiyorsan abone ol.